Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren Bardakçı ve bugün Roblox, ay Roblox'ta demişim. Ha bu arada kanalın adını oyun delisi olarak değiştirdim, her neyse. Bugün Brawl Stars TikTok videolarını izleyeceğiz. Hadi videomuza devam edelim. Ama arkadaşlar önce like at, ay, videoya devam etmeden önce hemen aşağı sağ köşeye, sanırım sağ adı. Evet, sağ alt köşede bir tane abone ol butonu var. Ona tıklayın. Yanında zil butonu çıkacak. Onu tümü ayarına getirin. Ondan sonra like atın. Yine tam şu ortalarda bir aşağıda like butonu olacak. Ona basın. Hatta ona yumruk atın. Ve abone ol. Harika bir abone gelirse bir daha abone olun demeyeceğim. Güzel bir abone gelsin bir daha abone olun demeyeceğim. Hadi videomuza başlayalım. Oğlum Sprite'e dalga, Sprite'e dalga geç. Ay kapı. Mortis miydi o? Aa bak yeni güncellemedeki Mortis. Mortis. Sorry alamadım. Abi ben böyle ulti yani.
Inside her new Balenciaga cigarettes and tiny.
Abi,
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
abi çok güzel olmuş. Ama bu gerçek değil bence. Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın arkadaşlar, böyle dedikleri için. Arkadaşlar eğer böyle şeyler yaparsanız sizi dolandırıyorlar. Ben TikTok kullan TikTok kullan ya dolandırıyorlar dedim, hayır dolandırmıyorlar. Da paranı falan çalmıyorlar da. Yine de gidiyorlar arkadaşlar. Şey TikTok videolarında inşallah geçene bu filan. Geçenin inşallah şöyle şöyle like atıp kalp atana şunlar şunlar. Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın abi. Yapmayın. Hangi duayı ederse etsin. Hangi duayı ederse etsin arkadaşlar yapmayın. Allah aşkına. Arkadaşlar bu onların bir hilesidir. Bir adam gibi işlesinler. Adam gibi işlesinler. Gerçekten çıkıyor mu çıkmıyor mu? İstiyorsanız gidip şey kanal adını Larin kanalına abone olun. Like atın. Bakalım geliyor mu gelmiyor mu arkadaşlar. Yani ona gö onlara gösterin ve böyle bir şey olmadığını kanıtlayın. Hadi videomuza devam edelim. Brawl Stars karakterin isimleri Türkçe olsaydı. Merve. Namık Kemal. Bence buna bombacı mülahim demelilerdi. Alaaddin. Ah ah.
Ulan nereye gitti bu telefon ya? Ulan nerede ya? Baba sen ne arıyorsun burada?
Ananı arıyorum.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Of iyi laf. Ay iyi laf şöyle.
Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak?
Of arkadaşlar buradan bunu kim dediyse ona tebrik ediyorum. Film şeyi bile olsa, dizi bile olsa arkadaşlar tebrik ediyorum. Hadi devam edelim. Abi iyi. Psikopat. Oha. Psikopatikler. Orada abi önceki videomuzda da vardı arkadaşlar. Ben demiştim ki burada beni ittiniz ama ben de siz beni itmeyin. Çünkü ben sizi daha fena iterim gibi bir mesaj taşıyor arkadaşlar galiba. Her şey devam edelim.
Orası Krallar Bölgesi.
Of.
Her dakika bizi düşünen sevgilimiz olmasa da arkamızda kapı gibi kardeşlerimiz var.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Crow geldi.
Yaralarım ağır, varsın.
Oyuna proluk gerektiren karakterler. O ne Jack'in ne proluk gerektiriyor. Ben çat çat vuruyorum ölüyor hepsi. Hem Mortis. Mortis gerektiriyor arkadaşlar gerçekten. Katılıyorum. Piper gerektiriyor abi. O uzaktan ayarlamanız falan gerekiyor. Dynamike arkadaşlar. Dynamike'la asla otomatik atmayın. Sadece adam yerinde şöyle A F K kaldıysa Dynamike'la otomatik atmaya başlayın. Yoksa diğer türlü asla Dynamike'la otomatik atmayın. Döverler. Dynamike'la kendi elinizle götürün ama tam adamın adam diyelim aranızda Rosa'nın hakkındaki kadar mesafe var. Tam kendinizi bırakacak şekilde ayarlayın. Brock o da doğru. Brock yavaş atıyor ya. Yok ki be, Rico o kadar da istemiyor. O da istiyor da o kadar da istemiyor yani.
Oyuna para yatırmak günahtır.
Oo. Süper gerçekten karakter vermiyor. Vermiyor. Neden?
Efe, efekt verdim kendime.
Part bir.
Efekt verdim, efekt verdim, efekt verdim, efekt verdim, efekt verdim, efe, efekt verdim kendime.
Şey,
Efekt verdim kendime. F F F F F F efekt verdim kendime.
Diyorsunuz bana ya da sen kabası.
O beş Stars.
Nutuk akıyordu bana babasal bir derdim deli diyor zaten.
şey miydim arkadaşlar?
İşte çalışırım, ekmeğimi gerekirse taştan çıkarırım. Belki sana istediklerini alamam ama sana bir ömür boyu sadık kalırım.
Limitsiz kredi kartı veririm. Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlum da bilsin. Hadi söylesene.
<laughs> İyiymiş bu. Bir korkan cin. İyi, iyiymiş bu. Arkadaşlar bu arada benim oyundaki adım Muhteşem Titan. Brawl Stars'taki, yani benimle oynayabilirsiniz. Y T B falan koymadım. Direkt Muhteşem Titan.
Pardon ama burası krallar bölgesi.
En, Poco orada kaldı ama.
Merhaba pisi pisi. Çok tatlı. Ben de büyüyünce kedi olacağım.
<laughs> Level bir. Level iki. Anlamadım ben bu mantığını. Anlamadım mantığını. Dur, ne diyordu? Evet, bugün sevgilimle V S atıyorum. Nerede bu ya? Dur, ben görmüş şuradaydı. Doğru ya. Benim sevgilim yok. E orada
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni, amına koyarım oğlum.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Of iyi. sekiz bit geldi arkadan. Demek ki adam altı bin açmış. Abi bir de rütbesi yirmi sekiz. Daha iyi. Adam on binlerde. Of efsane. İşte bak Piper'la Piper'la böyle oynayacağımız.
Piper
We gon' be alright, we gon' be alright, we gon' be all.
düşman bize kaçarken, ay düşman bizden kaçarken, biz düşmandan kaçarken
Mix a little bit of weed with a little bit of cash with a little bit of this, with a little bit of that. We gon' be all, we gon' be all.
Piper'la abi o birinci öldürmek şanslı bu arada. Neyse burada var şeyde. Ve bunlar farklı takım arkadaşları. <laughs> Orada tükürük efekti yapmışlar. Çok iyi olmuş.
Beach boys on a ride.
Arkadaşlar bu arada bu videoya kesinlikle montaj yaparken şey koymayacağım. Adı neydi? Hani vardı ya. Dur adını unuttum. Müzik, arka plan müziği koymayacağım. Şimdi ba ba bekler falan. Ha, hiç uğraşamayacağım. Hiç uğraşamayacağım değil, uğraşmayacağım değil. TikTok istiyoruz. Bir zahmet olmasın.
There with my eyes closed.
Ama birkaç montaj yaparım belki. Arkadaşlar bunlar çok güzelmiş. Ben böyle bir, bir oynayamıyorum. Bir kesin ölecek. Abi efsane bunlar. Pat. Arkadaşlar bu videolar harikaymış. Bugünlük bu kadar. Zaten bu yarın yayınlanacak. Görüşürüz.